Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün elimden geldiğince size V H D L'i anlatmaya çalışacağım. V H D L, e, Very High Speed Integrated Circuits Hardware Description Language'in kısaltmasıdır. Ee, V H D L sayısal devrelerin tasarlanması, denenmesi amacıyla yaygın olarak kullanılan bir donanım tasarlama dilidir. Ee, V H D L dışında Verilog, H D L, diğer donanım tasarlama dillerine de örnektir. Hmm. V H D L ve Verilog F P G A programlamada en çok kullanılan H D L dilleridir. Yani F P G A nedir? F P G A Field Programmable Gate Array'in kısaltmasıdır. Türkçesi alanda programlanabilir kapı dizileri demektir. F P G A'ler istenen fonksiyona göre e, iç yapısı kullanıcı tarafından değiştirilebilen donanım programlanabilir entegre devrelerdir. E, isterseniz geçelim. I S E Design on dört nokta beş yüklü bende. E, açık proje olduğu için şu an o projeyi kapatmak için burada e, File'dan Close Project diyoruz. Yeni proje açmak istediğimiz zaman New Project sekmesine tıklıyoruz ve ismini yazıyoruz. Deneme bir. <coughs> E, buradaki aileler, e, özellikleri bizim kullanacağımız board'a göre değişen özellikler. Ona göre ayarlamamız gerekiyor. E, ben kendim böyle kullanıyorum. Başka board kullananlar varsa ona göre ayarlayabilirler. Finish diyoruz. Şu an e, proje dosyamız oluştu. E, şimdi yeni başlamak için buraya sağ tıklayarak şurada hiyerarşi kısmına New Source diyoruz. E, New Source eklerken biz V H D L modül ekleyeceğiz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradaki Add the Project sekmesinin tıklı olması gerekiyor. Eğer ki tıklı olmazsa e, kullandığımız yani yaptığımız modüller diğer projenin içine girmeyebilir. Ortalıkta saçma sapan durabilirler. E, başlayalım o zaman. File name. Modül bir. Girdiğimiz zaman bize e, port name'leri, direction'ları, bus'ları soracak. M S P dediği şey Most Significant Bit. L S B dediği Least Significant Bit. Bit sıfır bir değerlerini alabiliyor. E, most least ona göre. Buradaki bus da bizim kaç bit tanımlayacağımızı ayarlıyor. üçe sıfır yaparsam dört bit olarak tanımlanmış oluyor benim denklemim. Buraya inputlarımızı, outputlarımızı ya da in-out'larımızı. Şimdi e, portlar giriş çıkış işaretleridir. Portta üç yön kullanılır. Giriş için in, çıkış için out, çift yönlü portlar için in out kullanılır. Bunları da buradaki direction'lardan görebiliyoruz.
Örnek veriyorum. A diyeyim. B, C, D. A input'umuz olsun. B, A iki bitlik bir input'umuz olsun. B tek bitlik. A üç bitlik, pardon, affedersiniz. A üç bitlik bir <coughs> input'umuz olsun. B tek bit olsun. C out olsun. D in out olsun. Next dedik. Finish dedik. Başlattık. Geldi. Şimdi geldi. Heh, entity. Entity diye bahsettiğimiz yer Türkçe karşılığı varlık demek. Yani bu kısımda giriş çıkış portları tanımlanır. Hemen altında architecture vardır. Architecture Türkçe anlamı mimaridir. Yani Türkçe anlamından da anlaşılacağı gibi tasarladığımız fonksiyona işlevlerini, yapısını belirtiriz bu kısımda. Şimdi başlayalım o zaman. Yapacağımız işlemler begin, begin'in içinde olur. Eğer ki sinyal tanımlayacağız, başka bir şey tanımlayacağız ya da başka bir modülün komponentini burada kullanacağız. Onları bu alana yazarız. Yapacağımız işlemler de bu alana yazılır. Örnek veriyorum, mesela B eşittir eşittir işlemimiz böyle yapılmakta. B eşittir C, şöyle yapalım. C eşittir B B and D. Yaptığımız işlemin sonuna noktalı virgül koymamız gerekiyor. İşlemin bittiğini anlamak için. C eşittir B and D dedim. D in out, C'miz out, B'miz in. Şimdi biz burada senteze tıklamamız gerekiyor. Normalde diğer dillerde farklı olarak compile olan e, seçenek burada sentezdir. Çünkü burada biz elektronik bir devre yapıyoruz. E, onun için sentezlememiz gerekiyor. Sentez yes dedik. Bekliyoruz. Evet. Sentez X A T complete successfully. Başarılı olarak çalışıyormuş. Şimdi burada error'umuz, warning'imiz var. Warning'e baktığımız zaman input is never used. Diyor ki e, devreye verdiğimiz A girişi hiç kullanılmadı diyor. Bunun uyarısını veriyor. Boş yere e, giriş kullandın diye. E, biz devrenin şematiğini görmek istersek R L T şematiğine tıklayarak buradan tekrar açarız. Şöyle küçülterek görebiliriz. B'ye girmiş. D in out olduğu için hem çıkmış hem sisteme girmiş. B ve D'nin andlendiği kapının da çıkışı C olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim hepinize.